1927 yılında kuruluyor. Bir dernek, bir kültür derneği, bir spor derneği, Kültür Birliği.
Evet. İskeçe Türk Birliği diye geçiyor yani.
Evet. İskeçe Türk Gençler Yurdu ismiyle kuruluyor. Daha sonra 1936'da İskeçe Türk Birliği ismini alıyor.
Türk kelimesi var.
Türk kelimesi var. İskeçe Türk Birliği.
Ama Yunanlar kızmıyor mu Türk kelimesine?
Hayır, yani o dönemde bir şey yok. 1983 yılına kadar resmi yasal statüsüyle yasal faaliyetini sürdürüyor.
83'e kadar bir yasal statüsüyle.
1983 yılında Yunanistan'ın Batı Trakya'da Türk yoktur. Yani Batı Trakya Türk azınlığının milli kimliğini, etnik kimliğini inkara dayanan bir politika gereğince bu derneğin ve bizim gibi yine Gümülcine Türk Gençler Birliği ve Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği derneklerinin isimlerinde Türk kelimesi var diye yerel mahkemeler tarafından kapatma davaları açılıyor.
Evet.
Yani başvuruyu dönemin valileri yapıyor. İskeçe Türk Birliği'nin iç hukuktaki mücadelesi, Yunanistan iç hukukundaki mücadelesi tam 22 yıl sürüyor. 2005 yılında Yunanistan Yargıtayı İskeçe Türk Birliği'nin kapanmasını öngören kararı onaylıyor, onuyor. Ve İskeçe Türk Birliği de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürüyor. Bu davayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürüyoruz. O tarihte 2005 yılında başvurumuzu yapıyoruz. 2008 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bizi haklı buluyor.
Türk kelimesi kalıyor.
Türk kelimesi kalmıyor, şöyle kalamıyor.
Evet, kalamıyor.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararından sonra biz tekrar bu kararın uygulanması için, AİHM kararının uygulanması için Yunanistan mahkemelerine başvuruda bulunuyoruz.
Evet.
Ama Yunanistan mahkemeleri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını yine uygulamıyor, kabul etmiyor.
Zaten dosyası kabarık Avrupa İnsan Mahkemesi'nde Yunanistan.
Yani evet, Türk azınlıkla ilgili gerçekten öyle.
Evet. Evet.
Aradan 14 yıl geçti. 2008 yılında AİHM kararı çıktı. 2022'deyiz. Aradan 14 yıl geçti. 14 yıldır biz Yunanistan'daki hukuk sistemi nezdinde, mahkemeler nezdinde mücadelemizi sürdürüyoruz. Avrupa Konseyi'nde
Peki resmiyette şu anda kullandığınız isim ne?
şu anda resmiyette, yani resmi olarak resmi bir statüsü şu anda derneğin yok.
Resmiyette mesela bir yazışmada
Yani bir tüzel kişiliği yok.
resmi statüsü yok.
Fiilen dernek var ama resmi ve tüzel anlamda yok.
Yok.
Evet, yok.
Yani o Türk kelimesini kaldırdığınız anda oluyor mu o zaman?
Yani Türk kelimesini içermeyen bir dernek kurarsanız, ki var böyle dernekler, böyle derneklerimiz de var.
Evet.
O oluyor, evet. Ama bu Batı Trakya Türk azınlığının ilk sivil toplum kuruluşu.
Evet. Şeyde de Gümülcine'de de bizim gittiğimiz çay içtiğimiz mekanda da öyle aynı şey.
Azınlığı
Değil mi? Orası da ayrı mı?
Hayır, aynı. Biz 1927'de kuruluyoruz. Gümülcine Türk Gençler Birliği 1928'de kuruluyor.
28 ayrı yani. 27'de siz kuruyor, 28'de orası kuruluyor.
Evet, evet. Ama benzer iki dernek.
Ya ona bakıyorum yani içerideki şeyler benzer.
Tabii tabii benzer. Orası biraz daha büyüktür mekan anlamında.
Evet, daha mekan olarak daha büyük. Aynı mücadele onlar da aynı mücadele veriyor.
Aynı mücadele, evet. Yani dolayısıyla 14 yıldır biz haklı olduğumuz bir davada, bir mücadelede 14 yıldır uygulanmasını beklediğimiz ama bir türlü ne yazık ki Yunanistan tarafından uygulanmayan bir karar söz konusu. Ama mücadelemiz sürüyor.
Ama yani ben bildiğim kadarıyla Gümülcine'deki oradaki dernekteki mütevelli heyetinden de tanıştığımız oradaki beyefendilerle yani herhangi bir siyasi görüş, herhangi bir hatta İslami kimlik, herhangi bir şey kesinlikle sadece kültür faaliyetleri yaptıklarını.
Biz Avrupa Konseyi'nde vesairede.
Siz de öylesiniz.
Evet.
Yani bir ama bununla ilgili yani Yunan hükümeti artık bir an önce çözmesi gerekir. Yani bu olayı yani fazla yani tahmin ediyorum zaten üzerinizde ufacık zerre kadar bir şaibe olsa bu bırakmazlardı.
Tabii ki öyle yani.
Çoktan kapatırlardı.
Aynen öyle tabii ki.
Yani belli ki zaten kültür faaliyetleri yapıyorsunuz.
Burada temel sorun Yunanistan açısından, Yunanistan'ın değerlendirmesine baktığımız zaman ki tabii ki bu hiçbir şekilde bir sorun teşkil etmemeli, edemez.
Evet.
Burada Yunanistan Türk azınlığın milli kimliğini inkar ediyor. Burada Türk yoktur diyor. Burada Müslüman Yunanlı veya Müslüman Yunanlılar vardır şeklinde bir politika var, bir kabul var. Toplumun milli kimliğini, yani Türk milli kimliği kabul edilmediği için de isminde Türk kelimesi geçen dernekler olamaz şeklinde bir yaklaşım, bir tutum, bir tavır söz konusu. Ve bu ne yazık ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde mahkum edilmiş olsa bile ne yazık ki hayata geçirilmiyor, uygulanmıyor. Yani bu yanlıştan, bu haksızlıktan, bu adaletsizlikten dönülmüyor. Şu ana kadar dönülmedi. Biz mücadelemizi sürdürüyoruz. Yani bizim mücadelemiz 39 yıldır sürüyor. Tabelanın girişteki levhanın İskeçe Türk Birliği, Türkçe ve Yunanca yazan tabelanın söküldüğü an 1983 yılı. Hatta yine böyle Kasım, Aralık ayları 40 yıla yaklaşıyoruz. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının çıkmış olduğu tarihten bu yana da 14 yıl geçti. Bu yıllar içerisinde bu mücadelemiz sürüyor. Ta ki ne zamana kadar sürecek? Ta ki adalet tecelli edene kadar. Ta ki biz bu derneğimizin resmi ve yasal statüsünü bize iade edilene kadar, biz bu statüye kavuşana kadar resmi ve yasal bir şekilde daha önce nasıl 1983 yılına kadar faaliyetlerimizi resmi yasal zeminde tüzel kişiliğimize sahip olarak sürdürüyor isek, bundan sonra da niyetimiz, isteğimiz, arzumuz, talebimiz ve beklentimiz budur. Bu haksızlığın, adaletsizliğin bitmesi gerekir. Bu sadece basit bir tabela olayı değildir. Bu Batı Trakya Türk azınlığının maruz kaldığı bir haksızlığın ortadan kaldırılmasıdır.